Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı Azerbaycan ordusunun Karabağ 3 koldan taarruza başlayacağı haberleri heyecan oluşturdu. Çünkü Azerbaycan ordusu için bir işaret fişeği, büyük bir tatbikattan bahsetmiştim. Evet, bu tatbikat niçin yapılıyor sizce? Evet, Azerbaycan ordusu bu yaptığı geniş tatbikatla kendi toprakları olarak gördüğü Hankendi'ye, Hocalı'ya ve diğer bölgelere girer mi? Çünkü bu tatbikat tabii ki çok etkili ve çok tesirli olacak. Özellikle Azerbaycanlı Tuğgeneral'in de imzasının olduğu bu tatbikat resmen Hankendi'nin, Hocalı'nın, Hocavend'in ve Ağdere'nin kurtuluş vesikası gibi. Bu bir, evet, Hankendi'yi alma harekatı ve özellikle Hocalı'yı ve diğer bölgeleri kurtarma harekatı. Yani burada bir alıştırma var. Burada bir start var ve başlıyoruz var ve güzel bir başlıyoruz var. Böylelikle Azerbaycan ordusu bu tatbikatla birlikte artık geri kalan toprakları alma konusunda son vuruşu yapacak. Şimdi Türkiye'den, Türk komandolarının da askerlerinin de Türkiye'den de gelip Azerbaycan'daki kardeşimiz Türk ordusuyla beraber evet ortak bir tatbikat mı yapacak diye heyecanlar geldi, sorular da gelecek gibi. Artık yapılacak iş şu. Bundan sonraki süreçte Azerbaycan'ın bu bölgede Türkiye'nin gölgesini hep yanında hissedecek olması. Evet, şanlı Azerbaycan ordusunun Türk ordusuyla beraber orada olmayacağının kesin garantisi var mı? Tabii ki yok. Yani biz güvenlik işbirliği anlaşmamız var. Ortak tatbikat işbirliği anlaşmalarımız var. Yani var da var. Tek ordu olabilme ve tek ordu gibi olma ve hareket etme konusunda da çok yüksek yeteneğimiz ve yetiğimiz var. Özellikle bu güçlü birlikler, zırhlı birlikler ve her türlü ekipman ne kadar güzel bir adım. Demek istediğim husus şu. Artık bu saatten sonra Azerbaycan geri kalan toprakları alacak ve muhtemeldir ki Türkiye'den de benim tahminim askeri ekipman ve özel komandolarımızın olması. Çünkü anlaşmalarımız var. Tabii ki hakkımız var. Bir Türk paktımız var. Şuşa beyannamemiz var. Evet, iyi İran, bu görüntülere iyi bak. Bu görüntülere iyi bak. Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin kararlılığını gör. Biz kardeşlerimizin topraklarını almasında ve istedikleri gibi mücadele etmelerinde elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu kahramanların tanka düğüne gider gibi koşmasına bakın. Evet, şuna bakın değerli izleyenler. Bir işi severek yapmak gerekiyor değil mi? İyi bakın şimdi. Evet, tanka nasıl koşuyor? İşte savaşa böyle koşuyorlar. Vatanlarının çok daha güzel olması, anne babalarının, çocuklarının, dedelerinin, yani oradaki bütün kardeşlerinin, ülkede yaşayan bu bütün hanelerin çok rahat bir şekilde olması için bu tanklara onun için koşuyorlar. Şu anda anlatırken vallahi billahi tüylerim diken diken. Yani bunu yaşayan anlar neden öyle oldu biliyor musunuz?
Karabağ'da, evet Karabağ'da en önde birlikler olarak tankçılar Fuzuli ve Cebrail'de inanılmaz bir cesarete imza attılar. Şehit oldular. Azerbaycan askerleri büyük bir şevkle, büyük bir azimle Karabağ'da, evet Karabağ'da düşman hatlarını yarmak için büyük bir mücadele başlattılar ve ateş üstüne, tank savalar üstüne araçlarını sürdüler ve birçoğu tabii ki şehit oldu. Özellikle bu taarruz bambaşka bir taarruzdu. Bu taarruz hepimizin tüylerini diken diken eden bir taarruzdu. Ve ne desek, ne yapsak anlatamayız o duyguları. Çünkü Hulusi Akar bizzat onlarla görüşmüştü ve onlardan birisi Hulusi Akar'a, komutanımıza, evet komutanımıza o resmi, evet değerli izleyenler cebinde taşıdığını söyleyecekti. O duygulu anı şimdi nasıl anlatabiliriz değil mi? O duygulu an bambaşka bir duygulu an. Özellikle şu üstteki görüntülerde Sayın Akar tokalaşırken, onunla tokalaşırken fotoğrafını çektiren tankçı, evet tankçı yüzbaşının özellikle, evet özellikle burada Sayın Akar'a, evet Sayın Akar'a bu fotoğrafın verilmesi ve bu anın yaşanması bambaşka bir duygu seli. Şehit oluyor ve cebinde Hulusi Akar'la çekindiği fotoğraf çıkıyor. Nasıl tüylerimiz diken diken olmasın, nasıl duygulanmayalım? Sayın Akar kendisini zor tutmuştu. Sayın Akar kendisini gerçekten zor tutmuştu ve tüyleri diken diken eden bir durumdu.